Koyunlarda transgenik teknoloji uygulanmamış durumda. Çünkü oldukça
Türkiye'nin ilk transgenik yani gen aktarımlı kuzusu dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri Birimi tarafından desteklenen projede 3 anneden elde edilen 5 yavrudan bir tanesi transgenik olarak dünyaya geldi ve kuzuya Çimen adı verildi.
bunun sadece bilimsel olarak değil, aynı zamanda ilaç sanayi için de çok büyük bir açılımı olabilir.
Profesör Doktor Sema Birler yakın bir gelecekte de sütünden biyofarmasötik üreten hayvanları elde edebileceklerinin müjdesini verdi. Yurt içi ve yurt dışından üniversitelerle ortaklaşa geliştirilen çalışmada Hawaii Üniversitesi'nden Profesör Doktor Stefan Mois Yadi tarafından geliştirilmiş hiperaktif plazmit kullanıldı. Bu gen, intrasitoplazmik gen enjeksiyonu yöntemiyle koyun embriyolarına transfer edildi.
Ülkemiz için de çok önemli, yurt dışından ithal olarak getirdiğimiz ve ülke ekonomisinde büyük kayba sebep olan biyofarmasötik ilaçları kuzulardan üretmek düşüncesindeyiz.
Bundan birkaç ay önce yine aynı ekip İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde Türkiye'nin ilk transgenik tavşanlarını üretmişti. Yurt dışında da ilgi gören bu çalışma Amerika ve İngiltere'de birçok habere konu oldu. Çimen kuzunun doğumuyla birçok hastalığın tedavisinde kullanılan biyoteknolojik ilaçların üretilmesinde önemli bir aşama tamamlandı. Özellikle diyabet, kanser, Alzheimer gibi çok sayıda hastalığın oluşma nedenleri ve tedavileri konusunda transgenik çalışmalar hayati bilgiler veriyor.
Dünyada ilk kez 2006 yılında
Proje yürütücüsü Profesör Doktor Sema Birler, projenin dünya ve Türk bilim alanındaki öneminin altını çizerek konuyla ilgili olarak önemli açıklamalar yaptı.
Avrupa İlaç Dairesi bu bizim için çok büyük bir aşama. Çünkü bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda klonlamadan itibaren biz transgenik hayvan elde etmeye çalışıyorduk. Ve bunun sadece bilimsel olarak değil, aynı zamanda ilaç sanayi için de çok büyük bir açılımı olabilir. Çalışmalarımız sonucunda elde ettiğimiz bu transgenik kuzu bir sonraki aşamada bizim istediğimiz sütünden ilaç üretebilen yeni transgenik kuzular elde edebilmemiz için çok önemli bir basamak ve biz bu sayede ülkemiz için de çok önemli, yurt dışından ithal olarak getirdiğimiz ve ülke ekonomisinde büyük kayba sebep olan biyofarmasötik ilaçları kuzulardan üretmek düşüncesindeyiz. Dünyada ilk kez 2006 yılında Avrupa İlaç Dairesi transgenik hayvanlardan üretilen bir ilaca onay verdi. Bu ilaç halen bütün dünyada kullanılıyor. Ve daha sonra bu keçi sütünden üretilen bir ilaçtı. Daha sonra tavşan sütünden üretilen ikinci bir ilaca da onay verildi. Şu an insanlarda o ilaçlar kullanılıyor.
Transgenik hayvanları kullanarak bu tür ilaçları üretmek hem maliyet açısından çok daha uygun hem de normal bakterilerdeki üretime göre, yani şu an dünyada kullanılan yöntemlere göre çok daha iyi formda bir ilaç üretilmesine olanak sağlıyor transgenik teknoloji. Bundan birkaç ay önce de biz tavşanlarda bir çalışma yapmıştık. Orada da transgenik tavşanlarımız, Türkiye'nin ilk transgenik tavşanları dünyaya geldi ve bu dünyada da çok ses getirdi. Hawaii Üniversitesi'nde ortaklaşa çalıştığımız Profesör Stefan Moisiadi ve Joel Marr onların dünyaya duyurulmasını sağladılar ve gerek Amerika'da gerekse İngiltere'de birçok yazılı ve görsel basında çok büyük yer buldu tavşanlarımız. Sanırım kuzumuz da çok büyük bir yer bulacak. Çünkü dünyada çok fazla, özellikle koyunlarda transgenik teknoloji uygulanmamış durumda. Çünkü oldukça büyük kısıtları var. Bizim 5 kuzudan bir tanesinin transgenik olması, yani doğan yavrular içerisinde %20 başarı oldukça iyi bir başarı çiftlik hayvanları bazında.